Bugün sizlerle yine Bedwars oynayacağım. Ah, yine shaderlarımı açık unuttum. Sonunda. <laughs> Neyse. Yine 4 ve 4 ve 4 ve 4 oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu bekleme işi çok güzel değil mi? Burada böyle parkur yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Hiç de düşemiyorsunuz bu parkurlarda. Buraları kesmek istemiyorum. Canım istemiyor. Lütfen abone olun kanala. Videoya like atın. O zaman başlayalım. Bakın lütfen abone olun. Lütfen. Ne olursunuz abone olun. Lütfen videoya like atın. Lütfen. Lütfen. Hiçbir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Lütfen olun. Like da atın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Neyse o zaman başlayalım. Bekleyin. Evet, bu herkes bize çekecek. Bunu biliyorum. Her zaman oluyor. Ha bu arada tamam hadi speedrunlayalım. Tamam. Bunu da koyacağım. Uf. Uuu, iyi iyi iyi. Yeşiller var. Yeşiller var. Onlara saldıracağım. Ben neden kazma ve balta almadım? Aa, hayır. Ah, TNT'yi de alacağım bu sefer. <gasps> Bekleyin. Ben sadece bunu yapamaz mıyım? Evet, demirdir. Tahta balta tahta kılıçtan daha iyi gerçekten. Saldırı hasarı 4. Saldırı hasarı 7. Gördüğünüz gibi. Ayrıca saldırı hızları da bu 1.8 sunucusu olduğu için, yani 1.8 sürümünde çalıştığı için saldırı hızları yok. Bakın. Anladınız siz. <laughs> Hadi, hadi gel, gel, gel. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hayır, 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 hayır. Bu kötü, bu kötü. Ah be. Tekrar oyna. Neyse arkadaşlar, bu böyle kısa bir video olmayacak. Ben bu güzel Bedwars videolarında, likelamanız gereken Bedwars videolarında eğer hala likelamadıysanız ve kanala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun ve like atın. Neyse, bu Bedwars videolarında biliyorsanız ki hiçbir oyun kalmıyor. Evet, kime attım o mesajı. <laughs> Ah, demirim bitti. Aa yok, hala kalmış. Ne yapabilirim? Ve uf. Çok iyi. Dün de alabilirim. Alabildiğim kadar aldım. Bu arada şu an otoclicker'ımı hiç kullanmıyorum. Diğer ilk bölümde bile kullanmadım arkadaşlar. Yani beni reportlayayım derseniz yani. Beni reportlamayın. Ben iyi spamlerim. Ona göre. Biraz daha gideceğim. Sonra da fireball zıplaması yapacağım. Bu aralar çok iyi yapıyorum fireball zıplamalarını. Bedwars practice iyi yaptı beni oyunda. Tamam. Az canım var, az canım var. Şu zümrütü alacağım. Hayır, hayır, hayır. Yeşil, yeşil. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Oh, yes, yes. Öldürdü, öldürdü, öldürdü. Hayır, hayır, hayır. Yukarıda, yukarıda. Hayır! Bir zümrüt aldı. Bir zümrüt bir şey yapmıyor. Eğer onun bir tane daha zümrüt yoksa birkaç iksir alabilir. Evet. Aa, bir tane zümrüt hız iksiri alıyor. Oha. Ben bunu bilmiyordum. <laughs> Hiç bakmıyorum oralara da. Hem de sandığımda ne var? Çok da bir şey yok. <laughs> Evet.
Neden ben zırh almadım? Alayım. Evet, aldım arkadaşlar. Ah. Fireball, evet. Çok güzel bir şey. Biliyorum. Bu yönleri de... Oh, hayır hayır, bu benim. Evet. Başarılı. Uuu bir sarı var. Ne komik olur, göstereyim mi? Evet, kolaydı. <laughs> Hiçbir şey de yokmuş. Yazık. Artık fireball jump yapamam. Uuu. Merdiven clutch'ı. Ah be, yapamadım. <laughs> Hayatımda ilk defa merdiven clutch'ı deniyorum. Kendi koymayı hiç yapamayım. Kendim koyduğum merdiven clutch'ını. <laughs> Adamı takip ediyorum. <laughs> Bu adamı öldürsem ne olur? Evet, tahta kılıç. Hayır, hayır, sen ne yaptığını sanıyorsun? Aa, bunu yapmam lazım. Ah, ben bunu neden yaptım? <clears throat> Evet. Fireball çok seviyorum. Çok güzeller. Bu makas da kalsın, önemli değil. Yün kesmemize kolaylık olur. Çok iyi. Şimdi bunları koyacağım. Ah, çok fazla aletim var biliyorum. Ah, şunu oh be, sonunda yaptım şu mouse'u umarım. Yine olmaz, siz anlamıyorsunuz biliyorum. Ah! Acaba nasıl 24 tane bedava demir geldi envanterime? Birisi yere atmış olmalı. Zaten aldığım 24 demirle aldığım yünler hala duruyor. Ve internet bağlantım kötü değil. Pingim 20. Sanırım. <laughs> O pingimi TPS mi ticks per second mı anlamıyorum ki. <laughs> Evet. Kolaydı. Ah, yine mi? Aa, bakın bu benim öldürme emojim ne deniyor artık, kabartma pardon. Ah, bunu gerçekten yapacağıma inanamıyorum. Aa, bekleyin, bir yeşil var. Çok iyi parkur yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Hayır. Hayır. Ah, evet. Bekleyin, ne? Bunu bir kere daha söylememe izin verdi. <laughs> Tamam, bu oluyormuş. Artık herkes bize speedrunlayacak. Ben ne yaptım? Ben speedrunlayacağım. Oyunun speedrunları ben olacağım. <laughs> Önemli değil. Hızlıca. Bekleyin. Şu komik olmaz mı? Sadece kırmızıya saldıracağız arkadaşlar. Çünkü tek takım kırmızı. Bizim dışımızdaki. Fireball'umu kullanmak istemiyorum. Oo, iyi clutch'tı. Onun merdivenin orada olduğunu bile görmemiştim. <laughs> Neyse. Hadi gidelim. Evet. Burada fireball jump mı yapsam? Bilemiyorum. Evet, yapacağım. Çok iyiydi. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. <gasps> Hayır. Olamaz. Aa, hayır. Ölümüne koşacağım ben. Bekleyin. Bu kadar. Şimdi bunu öldüreceğim. Ben neden onu yaptım? Gıdı gıdımızı.
O adamı öldürmek için o TNT'yi koymuştum. Keşke koymasaydım. Keşke fireball'lasaydım ama fireball'um yok. Artık bu mesajı gönderebilirim ve speedrunlayabilirim. Yay. <laughs> Evet. Sadece bunlarla speedrunlayamam. Tamam, bunlarla speedrunlayabilirim. Güzel eşyalarım var aslında. Evet, küçük bir yatak kaplamamız var. Şu mouse. Oh be, mouse yaptım sonunda. Evet, yatak kaplamasını birisi düzeltiyor. Ben de speedrunlayacağım. Keşke sadece takıma özel mesajlar gönderebilseydik. Keşke. Hypixel, eğer bunu duyuyorsanız ekler misiniz? Türkçe bildiklerini bile, yani Türkçe bilmiyorlardır. Eğer Türk bir moderatorları varsa ne diyeyim bilmiyorum. <laughs> Hayır, elmaslar orada. Ben yünleri alıp elmaslara gideceğim. Evet. 16 yün yeterli. Hayır, hayır. Evet, elmaslara ilk ben gideceğim umarım. O güzel elmasları almak istiyorum. Neden zümrütler elmaslardan daha değerli ki? Bu Bedwars'ta. Bedwars mantığı işte, ne olacak? Evet, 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 evet. Aha. Sonunda elmas aldım. İlk elmaslarım bu videodaki. Çok iyiydim değil mi? Of, çok iyi zıplamaydı. Editör lütfen buna instant replay koyma. O kadar da iyi bir şey yoktu. Lütfen koyma. Önemli değil. Oo, ben bunu yapabilirim. <laughs> Evet, artık çok daha iyi bir generator'ımız var. <laughs> Ve bununla da bir madenci yorgunluğu tuzağı alacağım. Niye almayayım? Arkadaşlar, madenci tuzağını yapalım. Alarm tuzağı almayın. Gereksiz zaten bir tane tuzak tetiklenince herkesin ekranında öyle yazıyor. Durururururu yapmalarına gerek yok yani.
Neyse. Hayır. <laughs> Neyse. En azından bu iyi generator'ımızla daha kolay demir alabileceğiz. Demir. Ay, yün alacağız. Ben ne diyorum arkadaşlar? Kendim bile dediğim şeyi bilmiyorum bakın. 4. Zırhım deri hala. Önemli değil. Acaba oradan bir fireball jump yapabilir miyim? Denemek istemiyorum. Fireball'larımı harcamayacağım. Yay. Uuu, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Canım da az gitti. Demin ne oldu? Hayır, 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 hayır. Tamam. Buraya hazırlıklı gitmek istiyorum. Bilmedikleri bir şey var ki ben TNT alabiliyorum. Yay. Sadece burada otoclicker'ımı kullandım arkadaşlar. Yün alırken. Ve şimdi. Evet. <laughs> Hayır, ben neden baltamı koydum? Böyle olacak. <laughs> Neyse. Hedefimiz kırmızı. <laughs> Çok iyi bir mesaj attım. Yay. Evet, çok iyi fireball jump. Oh! Evet. Bir tane VIP de geliyor ya da VIP Plus bakmadım. MVP Plus. <laughs> O geliyor. Önemli değil. Çok da bir sorun yok. Yani madenci yorgunluğu tuzağı aldı sonuçta. Acaba blok kıramamak nasıl bir his? Hiç bilmiyorum.
Evet. <laughs> Ne oldu? O da barbekü sosu kullanıyor. Ben de barbekü sosu kullanıyorum. Ne kadar güzel. O mesajları yani. Tokenlarımı harcadım. Evet. Ha. Buraya gerçekten çıkacağıma inanamıyorum. Gerçi o kadar da yani. <laughs> Çıkmama gerek yok. Birazdan ne dediğimi anlayacaksınız. Fireball satın alma montajı. <sighs> Bu gerçekten hiçbir şey içinde. Bunu tekrar evet diyemiyorum. Hayır, hayır. Au! Red Team. Bu sefer birkaç tane ünlem koyacağım. O adam çıkınca. Yes! İşe yaradı. Fireball'ladım. Generator'ımız neden bu kadar iyi? Aa, altı altın. Altı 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 altın. Yay. Birbirine benzeyen çok kelime var Türkçe'de. Altı, altın, artı. Yani bunların hepsi birbirine benziyor. Ah, sarı takım elendi. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Çok cool bir geçiş olacak ve bitti. Bay bay. Bay bay. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.